Hareketli Çocuklar Maltepe'den herkese merhaba. Ben Ümit Hoca. Bugün sizlere Almanya'dan on günlük kamp eğitimi için gelen Hazan ile gelişim sürecimizi anlatacağım. Hazan, kurumumuza geldiği ilk zamanlarda problemli davranışları bulunan, kendi kurallarına göre hareket eden, ben merkeziyetçi, hiçbir şekilde yönerge kabul etmeyen ve psikomotor becerileri olarak akranlarının gerisinde kalmış bir çocuktu. Bu durumları gözlemleyerek Hazan için en uygun olan kamp eğitimini hazırladık. Bu eğitimde sınırlı alan çalışmalarıyla beraber problemli davranışları en aza indirmeyi hedefledik. Zamanla otokontrolünü sağlamaya ve yönergelerimi tam anlamıyla uygulamaya başladı.
Hadi gel bakalım hadi abi. Aferin Hazan'a be. At. Evet gel bakalım otur. Aferin sana. Bravo. Çak. Çak Hazan.
Bu sayede çalışmalarımızda Hazan ile beraber dikkat, ortak dikkat, göz teması ile birlikte Hazan'ın odaklanma süresini arttırdık. İnce ve kaba motor becerileriyle fiziksel durumunu destekledik.
Aferin sana be.
Hazan'ı olumlu pekiştireçler ile sürekli destekledik.
Al bunu da. Aferin kızım sana. Öpeyim gel kafayı getir.
Hazan'a kuralların olduğunu ve bu kuralların uygulaması gerektiğinin farkındalığını sağladık.
Aferin kızıma. Tak bakalım buraya. Evet. Aferin sana. Çak.
Grup dersleriyle birlikte akranlarıyla beraber Hazan'ın ortak dikkat kurmasını sağladık. Bunun üzerine çalışmalar yaparak sıra beklemeyi ve akranlarıyla etkileşime girmesini sağladık. Kısa süre içerisinde çok güzel bir yol kat ettik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bizi izlemeye devam edin.